Poster uygulamasında kullanacak yan malzemeler: leğenimiz, fırça, yeteri kadar tutkal, mikrofiber bez düzeltme için, su ve falçata. Suyumuzu boş kabımıza döküyoruz. İhtiyacımız kadar. Sonra tutkalımızı azar azar dökerek karıştırıyoruz. Evet. Güzelce karıştıracağız. Tutkalımızı karıştırdıktan sonra bu şekle geldikten sonra posterimizi açarak zemine ilk önce bir naylon seriyoruz. Herhangi bir şey de olabilir. Zemin kirlenmesin diye. Daha sonra posterimizi açarak tutkalını sağlayacağız. Posterimiz bu şekilde 1 metreye 2 metre. Şimdi ters çevirerek tutkal almaya başlayacağım. Hazır olan tutkalımızı duvar kağıdın arka tarafına kuru kalmayacak şekilde tutkallamak gerekir. Duvar kağıdın sırtını kuru kalmayacak şekilde tutkal yaptık. 2 ile 3 dakika arasında bekletmeye aldıktan sonra duvara montajını sağlayacağız. Hazır olan duvarımıza duvar kağıdımızı ister dikey ister yatay döşeyebiliriz. Şimdi döşemesini sağlıyoruz.
Kağıdın yüzüne vurarak düzeltme işlemi yapıyoruz. Kağıt hassas olduğu için çok sert değil, yumuşak bir dokuyla düzeltmek gerekir. İçinde oluşabilecek baloncuklar varsa da zamanla kendisi çeker, çekmiyorsa bir sonraki günde toplu iğneyle havasını alınması gerekir. 15 dakika içerisinde 100'e 2 ölçülü posterimizin uygulamasını bitirmiş olduk.